Çok değerli Bakanımız Mehmet Özhaseki zamanında temelini attığımız, projelendirilip şehrimize kazandırılan önemli bir eserin şu anda önünde bulunuyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığımız bunu hızla sürdürdü ve bugüne getirdi. İnşallah aldığımız bilgiler doğrultusunda muhtemelen Eylül'ün on beşinde geçici kabul ve dolayısıyla çevre düzeninde yapılınca Talas, Melikgazi, Kocasinan, Hacılar, Tapu ve Kadastro birimlerinin tamamı burada tek merkeze toplanmış olacak. Günün koşullarına uygun modern açık ofis sistemiyle şeffaf bir hizmet anlayışı içerisinde şehrimize bu hizmetler verilecek. Ben her şeyden önce hayırlı olsun diyorum. Emeğe geçen e, dostlarımıza teşekkür ediyorum ama burada asıl teşekkür çok değerli yüklenici firmamızın sahibi İbrahim Bey'e. E, bu dostumuz e, yasal olarak bırakma yetkisi olduğu halde inşaatı bırakmadı, tamamladı, bugüne getirdi ve teslim ediyor. Kendisine biz ayrıca minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Bu şehrimize hizmet eden, çivi çakan herkese biz teşekkür etmesini bilmeliyiz. O anlayış içerisinde çok şükür onun da bereketini yaşıyoruz. Şehrimizin en mutena bölgesinde özel idarenin eskinin deyimiyle, şimdinin deyimiyle YİKOB'un yanında modern güzel bir yapı ve güzel bir çevre ortaya çıkacak. Biz de üzerimize düşen neyse büyükşehir olarak tabii her yerde olduğu gibi, her zaman olduğu gibi buraya da gerekli katkımızı sağlayıp şehrimize pırıl pırıl bir eseri hep beraber kazandırmış olacağız. Ben emeğe geçenlere minnet duyuyor, teşekkür ediyorum.
Kayseri'de e, Tapu ve Kadastro Bölge Müdürlüğü hizmet binamız bitmek üzere. on beş Eylül'de geçici kabulünü yapacağız. Başkan e, ziyaret etti sağ olsun. E, bahçe düzenlemesinde de bize gerekli desteklerini gösterdiler. Teşekkür ediyoruz kendisine.